Merhaba değerli arkadaşlar, ben alternatif tıp uzmanı Zuraf Encu. Bu videomuzda sizlere insan bedenindeki organların ne işe yaradığını anlatmaya çalışacağım. İnsan bedeninde çeşitli organlar bulunmaktadır ve her biri belirli bir görevi yerine getirir. İşte insan bedenindeki başlıca organlar ve görevleri. Kalp görevi. Kanı vücuda pompalayarak oksijen ve besin maddelerinin hücrelere taşınmasını sağlar. Kalp dolaşım sisteminin merkezidir. Beyin görevi. Sinir sistemi aracılığıyla vücudun tüm işlevlerini kontrol eder. Düşünme, öğrenme, hissetme, hareket etme ve bilinç gibi işlemler beyninde gerçekleşir. Akciğer görevi. Solunum sisteminin bir parçasıdır. Oksijenin kana alınmasını ve karbondioksitin kandan atılmasını sağlar. Karaciğer görevi. Vücudun detoksifikasyonunu yapar, kanı temizler, safra üretir ve yağları sindirmede rol oynar. Ayrıca glikozun depolanması ve çeşitli biyokimyasal işlemlerin düzenlenmesi gibi görevleri de vardır. Böbrekler görevi. Kanı süzerek atık maddelerin ve fazla suyun idrar olarak vücuttan atılmasını sağlar. Vücut sıvı dengesini ve elektrolit dengesini düzenler. Mide görevi. Yiyecekleri kimyasal ve mekanik olarak parçalayarak sindirimin başlamasına yardımcı olur. Mide asitleri ve enzimler bu süreci destekler. Bağırsakların görevleri. İnce bağırsak besin maddelerinin emilimini gerçekleştirir. Kalın bağırsak su ve minerallerin emilimini yapar ve atık maddeleri dışkı olarak vücuttan atar. Pankreas görevi. Sindirim enzimleri ve insülin gibi hormonları üreterek sindirim ve kan şekeri düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Dalak görevi. Kan hücrelerini depolar ve eski veya hasarlı kan hücrelerini yok eder. Bağışıklık sisteminin bir parçasıdır. Deri görevi. Vücudu dış etkenlere karşı korur, ısı düzenlemesi yapar ve dokunma hissini sağlar. Ayrıca su ve elektrolitlerin vücut dışına atılmasına yardımcı olur. Gözlerin görevi. Görme işlevini yerine getirir, ışığı algılar ve beyne görsel bilgi gönderir. Kulakların görevi. İşitme işlevini yerine getirir ve dengeyi korur. Ses dalgalarını algılar ve beyne iletir. Kemiklerin görevi. Vücuda yapı ve destek sağlar. İç organları korur, kaslara tutunma noktası oluşturur ve kan hücrelerinin üretiminde rol oynar.
Kasların görevi: vücudun hareket etmesini sağlar, organların yerinde kalmasına yardımcı olur ve ısı üretimine katkıda bulunur. Bu organlar insan vücudunun işleyişini sürdürmek için birbirleriyle uyum içinde çalışırlar. Her bir organın işlevi genel sağlık ve hayatta kalma için kritik öneme sahiptir. Bu videomuzda faydalı bilgiler anlatmaya çalıştık. Bu tür videoların devamı için ve başkalarının da faydalanması istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşın. Rabbim hepinize sağlıklı ömürler versin.